Allah'ın ayetleri o benim mümin kullarıma okunduğu zaman zâdethum imana. Ayetler müminlerin imanlarını artırır. İkinci özellikleri bu. İmanlarını artırır. Şu halde ey Müslümanlar, doktora gitsen sende kansızlık var dese dersin ki kan artıracak şeyler nelerdir? Bunları doktordan sorarsın, o ilaçları alırsın veya etrafına sorarsın. Cemaat-i Müslümin, kan seviyesini bilmem ama iman seviyesi yani düşüyor. Düşüyor. Bakıyorsun müminim diyen insan İslam'dan İslam'dan ağırlanıyor. Bir adam mesela bırak yük taşımayı, kendisini bile taşıyamasa ayakta duramıyor, kendini taşıyamıyor. Muhakkak burada e, bir tahlil gerekiyor. Tahlil yapacağınıza bakarsın kan seviyen çok düşmüş derler. Bak kan düşünce yük değil, kendi yükünü bile taşıyamıyor. Peki bir insan mümindir. Neden acaba imandan ağırlanır? İman niye ona ağır gelir? Neden ona zor gelir? Neden? Bunu düşünme. Nedendir? İman seviyesinin düşmesinden. Peki kan yapıcı şuruplar, ilaçları anladık. İman yapıcı ilaç nedir? Allah'ın ayetlerini okumak ve dinlemektir. Bu sohbetler bunun için yapılıyor. Sadece ayeti okuyup geçmek de değil. Anlamadıktan sonra okumak sevap getirir insana. Ama tedavi edici olmaz. İlacın ismini okusanız, kendisini cebinde taşısanız, cebinizde faydası yok. Oku, ismini okumanızın da faydası yok. Ama Kur'ân-ı Kerim öyle bir mübarek şifadır ki bunu cebinde taşısan da faydası var. Okusan da faydası var. Ama ve lakin bunu ilaç gibi kullanırsan o zaman işte tam şifa olur. Kur'ân-ı Kerim şifadır ya. Evet. Nasıl? İlaç nasıl şifa oluyor? İlacı cebinde taşımakla değil, midene indirmekle oluyor. Kur'ân-ı Kerim de kalplere inmeli. Kur'an'ı okumalıyız ve anlamalıyız. Kitabun enzelnâhu ileyke mübarekun. Bu Kur'ân-ı Kerim bir mübarek kitaptır. Onu sana indirdik. Liyeddebberu ayati. Ayetlerini iyi anlasınlar diye. altı bin altı yüz altmış altı ayeti anlasınlar diye evlerinizde bekliyor Kur'ân-ı Kerim. Kur'an bekliyor. Kur'an'ı bekletiyorsunuz. İşim, zamanım yok diyorsun. Allah sorar sana, yahu benim verdiğim zaman, benim verdiğim kitaba, Kur'an'a ayrılmıyor. Bu nasıl şey ya? Benim verdiğim zaman senin işlerini ayırıyorsun, benim kitabımı ayırmıyorsun. Böyle bir savunma bile başlı başına bir suçtur.
Zamanım yok demek ayrıca büyük bir suçtur. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'i evlerde bekletmeyelim. Sonra yarın ahirette şefaatine muhtaç olacağız. Bizi bekletmesin. Bekletmeyelim ki bekletilmeyelim. Okuyalım bu Kur'an-ı Kerim'i. Anlayalım bu Kur'an-ı Kerim'i. Yaşayalım bu Kur'an-ı Kerim'i.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.